Merhabalar A B Kangal ailesi. Kız sus. Merhabalar A B Kangal ailesi, sevgili Kangal sever dostlarımız. Bugün yine Şarkışla'da A B Kangal çiftliğindeyiz. Bizim kendi mekanımızdayız. Bundan sonra işlerimiz sakinleşti. Koyunlarımız daha açıktı. Artık kapanışları yaptık. E, vaktimizin birçoğunu Kangal'a, çoban köpeklerine adayacağız. Çiftliğimizde gerekse daha da videolar hazırlayacağız. Ama öncelik videolarımız e, planlı bir çalışma yaptım ben bu yıl. Nasıl yaptım? Kış dönemine fazla yavru yığdırmadım. E, çiftlikteki şu andaki sayımız elli sekiz tane civarında anaç köpeğimiz var. Yetişen e, yavrularımız hariç. Bunları kışın ayda bir iki doğuracak şekilde ayarladık. Ama şu anda genelini e, bahar ve yaz ayları dönemine hazırladık. Çünkü kışın bakmaları, beslemeleri çok zor oluyor. Nasıl ki e, anneler üç tane ya da dört tane doğurmuşsa çok rahat bir şekilde kışın besleyebiliyor. Ama yaz dönemlerinde e, sekiz dokuz yavruya da bakabiliyor. Bizim açımızdan da çok kolay. Çünkü biz e, köpekleri çok seviyoruz. Doğduğunda onların annenin sütünün yetiremediği zamanlarda günlük üç öğün takviye mamalar veriyoruz. Kendi geliştirdiğimiz bir ürün var. Buradan da Rıza hocama e, İzmir'e selamlar olsun. Bize çok büyük takviyede bulundu, destek çıktı. E, onun gelişmiş, geliştirmiş olduğu bizim aracılığımızda bir ürün var. Yavrularımızı bunlarla besliyoruz. onuncu günden itibaren biberonlarla takviye sütler veriyoruz. Bununla alakalı bir video daha yapacağız. Bunu niye yapıyoruz? Yavru anne altındayken ortalama yirmi günlük civarlarında, on sekiz yirmi günlük civarında gözlerini açarlar. Gözlerini açtığında on günlük haline göre yirmi günlük hali, on günde atayım, yani misali söylüyorum, yüz gram süt içiyorsa yirmi günlük olunca yarım kilo süt içmeye başlar. Yani bunu temsili söylüyorum, lütfen buraya takılmayın. Onun için annenin sütü yeterli gelmeyecek. Çünkü yavru sayısına bağlı olmak şartıyla yeterli gelmeyecek. Gelişimlerde geri kalacak. Uyanık olan, güçlü olan yavru zayıf olanı yitiyor. Ee, anneye göğsüne yaklaştırmıyor. Bu da onun gelişimini yüzde elli oranında etkiliyor. Ee, ben her zaman ne diyorum? Köpekler, kangal ve çoban köpekleri hayatı boyunca gelişeceği rakamın yüzde altmışını ilk altı ayında gelişir. yüzde yetmişe kadar da büyüyebiliyor. Yani bir metre olacak bir köpeğiniz varsa ilk altı ayında zaten altmış yetmiş santime ulaşıyor. Sonraki altı ayında otuz santim yirmi santim büyüyor. Biz bunu etkilemesi açısından ilk altı ayı çok büyük önemsiyoruz. O yüzden yavrularımızın doğumunu hep yaza getirdik ki bizim için işçiliğimiz de kolay. Yavruların soğuktan etkilenmesi de ayrı olsun. Yanımda bizim iki tane aslanlarımız duruyor. Bu Karam, artık soya girmiyorum. Şunun oğlu, bunun kızı. Tamam dur, sakin ol. Dur, o bebek daha. Gel sen bir. Gel bir gel.
Altında dünyanın yavrusu var. Git bebeğine sahip çık. Milletin uşağıyla uğraşıyorsun. Gel ya, gel yanıma gel ya, gel ya. Şimdi artık soya girmeyeceğim ki dedikoduyu hiç sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Bunu da mizaç amaçlı söylüyorum. Ben emek veriyorum, sahip çıkıyorum, geliştiriyorum, büyütüyorum. Başkaları kaymak yiyor. Benim köpeğimin soyu, benim köpeğimin ırkı. Ben de artık soy gütmüyorum. Kendi karam. Sadece kara. Yani soyu sopu kimsede yok. Varsa da beni ilgilendirmiyor. Benim kendi karam. Ee, şu andaki bu videoyu yapmaktaki konumuz bunun yavruları. Az önceki dişimizle birlikte. Şimdi yavrulara bakacağız. Ee, neler çıktığını, ne yaptığımızı herkes görmesini istiyorum. Ee, bu ara internetten, YouTube üzerinden çok fazla arayan var. Ee, sosyal medya üzerinden çok fazla arayan soran var. Hepsinin talebi de şu: abi niye video gelmiyor? Abi işte e, bu işi bıraktın mı? Arkadaşlar bırakmadım. Bırakmayı da hiç düşünmüyorum. İnşallah ölene kadar da bu işi yapmayı düşünüyorum. Çünkü paradan ziyade benim için bir hastalık, bir zevk, sınırı olmayan, telafisi e, anlatılacak bir şey değil yani. Ben gerçekten seviyorum. E, her yılda kalitemizi bir tık daha üste taşıyoruz. Her yıl bir geçenki yıldan daha öne geçiriyoruz. Bu yılki yavrularımız yine efsane olacak. Şu anda on üç tane dişimiz doğuma hazırlandı. Bir tanesi doğurdu. on iki tane de bir ay süreç içerisinde işte iki tane doğumhaneye aldık. Bunlar hep ayrı ayrı videolar yapacağız. Çiftliğimizi gezeceğiz. Bu arada ben söylemeyeyim. Hani diyor ya kazandık kazandık. Ha ben öyle demiyorum. Bakın şuradan bir perde açıyorum. Kamerayı bir yaklaştıralım. Hani var ya benim Sivas bozlarım meşhur. Oradan büyüttüğüm bir aslanım var. Şu anda herhalde dört, dört buçuk aylık civarında. Hani işte onu gizliyoruz oradan. Bunların hepsini video yapacağız. Benim meşhur büyük karamın, baba karamın veliahtları büyüyor. Yani bir süre sosyal medyadan uzak kaldıysak da hep bir anlamı var. Osmanlı askerinin zamanında yaptığı sığınak gibi, yığınak gibi biz de yığınak yapıyoruz. Ee, bu yıl gerçekten A B Kangal çiftliğini bu sefer farklı konuşturacağım. Artık kimsenin köpeği yok. Türk milletinin köpeği, Türk aslanları var. Şşş, tamam sen de saygılı büyüklerine karşı. Gel tamam. Gel. Tamam kızım gel, seni de seviyorum gel. Şimdi yavaş yavaş videoya geçelim. Aynı zamanda çiftliği dolaşacağız. Cemal onu da getir. Babalarını da yanına getir. <clears throat> Dur. Şuraya dur sen Cemal gel. Tamam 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 kızım tamam. Tamam. Hepsi senin. Hepsi senin. Tamam. Tamam tamam. <laughs> Kafamı vurdurdun bana ya. Oo, dur. Tamam tamam. Bunları vereceğim sana. Tamam. <laughs> Şerefsiz. Evet. Çok bir şey anlatmaya gerçekten gerek yok. Ee, kalite üretmeye devam. Bizim hep farkımız olacak.
Al bakayım, al al al. al. Annelik içgüdüsü çok farklı bir şey. Aslında şöyle yapalım. Bu videonun sonunda izleyen arkadaşlar besleme, yetiştirme ya da benden ne tür videolar istiyorsunuz? Size yardımcı olabileceğim ya da benim kendi şahsımla, çiftliğimle alakalı ne gibi sorularınız varsa bunlar için de abi tabii gerçekçilik bölümünde. Tamam tamam kızım, vereceğim vereceğim vereceğim. Bunlarla video yapacağız. Al da git, al da git, tamam al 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 al. Bu kadar kıskanç olma ya. Bu arada bu dişimizin böyle cılız durduğuna bakmayın. Bu dişimizin bir yavrusu Kayseri'de Mehmet kardeşimde. Tesbihçi Mehmet, bir önceki videolarda izleyebilirsiniz. Bir önceki yavrular onda büyüdü. Aslan oldu maşallah. Onun da emeğine sağlık. Ee, bu doğum esnasında böyle biraz çirkinleşiyor ki bütün köpeklerde bu zayıflama var. Kaliteyi hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz neler çıktığını. Tamam kızım, tamam. Bu e, üçkağıtçı var ya, bu üçkağıtçı annemiz bizim. Kendi yavruladığında diğer yavruların hepsine zarar veriyor. Yani hep bütün canlıların, köpeklerin yavrularını düşman gibi görüyor. İki tane yavrumu telef etti. Acayip, acayip derecede içgüdüsel bir anneliği var. Ya tamam kızım tamam, malamat ettin beni ya. Malamat ettin ya. Ee, bu arada lütfen sizden ricam, ben kimseyle bir dedikodum, bir uğraşım yoktur. Ürettiklerim bunlar. Verdiğim her yavrunun arkasındayım. Yani toplama işi yapmıyorum. İnsanların emeğini çalma tarafına hiçbir zaman girmedim. Girmeyi düşünmüyorum. İnşallah ilerleyen videolarda yine hep birlikte izlemeye devam edeceğiz. Oy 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 oy. Vereyim mi? Dur bir iki tane daha alayım kızım, onları da göstereyim. Bir saniye dur. Dur kızım tamam al. Al hepsi senin, al. Yak ayağına basıyorum. Seni o kadar reklam yaptım ben de yavruya bakar diye ya. Gel. Evet bir tane. Zaten Babakara'nın kızı buradan geldiği belli oluyor. Şu beyaz nokta, beyaz benek çok nadir çıkıyor. Ben çok seviyorum bunu. Görebiliyoruz değil mi? Şunun çirkinliğine bir bak hele ya. Ataların bir sözü var bizde. Derler ki av alacak tazı gün evvelinden avunur. Yani ne demek istiyor? Geleceğinde bir parlaklık var ki yavruluğundan bellidir. Tazı ava ertesi gün gidecekse bir gün sonra, bir gün önce geceden avunmaya başlarmış ki artık heyecanlanıyor. Beni ava götürün diye. Bu onun avcı olacağının göstergesi. Gelecek vaat ediyor diye. Bizim de böyle bir sözümüz olsun. Av alacak tazı gün evvelinden avunur. Kangal olacak, köpek olacak, yakışıklı olacak yavrularımız bugünden belli ediyorlar kendilerini. Şimdiden sahiplerine hayırlı olsun. Ee, bana ulaşmanız çok basit. Bütün sosyal medyada telefonum var. Mevcutta ulaşabilirsiniz. Bu videoyu kısa tutuyorum. Uzun bir aradan sonra ilk kez buluştuk ya. Kafanızı çok fazla ağrıtmak istemiyorum. Şu boz yavrunun kısa bir görüntüsünü alalım. Şu aslanımızın önce bir getir. Şu babayı bir yakından bir görelim. Şöyle. Şöyle gel, kamerayı böyle getir be.
Oğluma benim, oğluma, oğluma. Yine benim karalarımın soyundan, başkasının karalarından değil. Soyda yok, sopta yok. Artık onu kapatıyoruz. Babası bu. Ee, devamını göreceğiz. Simit kuyruk, göğüs, göğüs madalyonlu. Yine aynı kara köpeklerimizden bizim. Ve kendini de fazlasıyla ispatladı bize. Gerek cesaret, gerek kanattı. Ee, tek hoşuma gitmeyen tarafı aşırı iri değil. Cüsse olarak. Muhtemelen bu da yavruyken hastalık gördü. Ee, bir arkadaşımız büyüttü bunu bizim için. Ee, geri getirdik. Yani baba karaya yakın bir orantıda ama bebek kara gibi değil. Lakin kanatlı sağlam olduğu için üretmeye değer gördüm. Çıkan yavruların gelişimini hep beraber izleyeceğiz. Ve acayip bir zeki, acayip akıllı bir köpek ve bir ailenin sahip olmayı isteyeceği karaktere sahip. Nedir bu? Sakinlik ve koruma içgüdüsü. Aşırı sakin bir köpek. Durduk yere hiç kimseye bulaşmıyor. Kimse derken insan kastetmiyorum ama yanlış anlamayın. Başka bir köpeklere, köpekler buna takılmadığı, bulaşmadığı sürece bu gidip de kavga etme peşine girmiyor. Yani cesaret hattı zayıf değil. Bu bir karakterik özellik. Ee, birçok bizim sahiplendirdiğimiz ailenin istediği bu. Hani bahçemize giren hırsıza, bir yabaniye, bir köpeğe işte e, müdahale etsin ama durduk yere de bir insana ya da başka bir komşumuzun köpeğine zarar vermesin. Tam o karaktere sahip bir köpek. İnşallah e, bunun yavrularını da sahiplendireceğiz. Bu yıl, yıl içerisinde de e, Türkiye'de birçok yerde de bir planımız var. Bir proje başlatacağız tekrardan. Gideceğiz. Sahiplendirdiğimiz yavruları, gelişmiş hallerini, küçüklük hallerini hepsini videolayacağız, izleyeceğiz. Neyse, az önce dedik fazla kafanızı şişirmeyelim. Hatta boz yavruyu da almıyorum. Ona ayrı bir video yapacağım. Ee, çiftliğimizde genel görünüm olarak e, storyler atacağım. Oradan takip edin. TikTok sayfamızdan, Instagram sayfamızdan, Facebook sayfamızdan e, genel köpekler hakkında yorumlarınızı yazın ve ne tür videolar istiyorsunuz bizden. Dövüş, kavga dışında onlara girmiyoruz. Onun dışında neler istiyorsanız imkanlarımız dahilinde sizlerle çekip sizlerle paylaşacağız. E, hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum ve Allah'ın selamını gönderiyorum. Sağlıcakla kalın. Nasıl?